Bakın bakın, bu listedeki kızların yedi göbek sülalesine hakimim. Bunlar gibisi yok, garanti veririm ha. Günlerdir çalışıyorum sizin için.
Vallahi Azime Sultan, sendeki bu azim Steve Jobs'ta yok. Bu sistemli çalışma, bu profesyonellik. Vallahi bravo.
Ne yapayım oğlum, hamam devri bitmiş artık. Bu işler buralarda oluyormuş. Mecbur oldum ben de.
Ya ben de babaannem kafayı değiştirdi. İnterneti fethedecek, dünyaya açılacak diyordum. <laughs> Derdi yine bizmişiz.
Çok konuşma da yaz Doruk Efendi. Aslıhan Gödekli.
İyi.
He.
Babaanne bu kız kim?
Tanımadın mı oğlum? Hani amcanızın karısının ablası Mürvet vardı ya hani.
Muhakkak vardır.
E işte onun kayınçosunun kız kardeşinin arkadaşı. Hatırlamadın mı?
Ay yok, böyle deyince bir hatırlamadım.
Nasıl hatırlamadın oğlum? Hani memlekete gittiydik de on yaşındaydın, bahçede oynadın ya bu kızla güzel güzel.
Ha. Ya babaanne, işte abim böyle. Yani kızlarla oynuyor, <laughs> oynuyor. Sonra nedense hiç hatırlamıyor.
Sanki sen çok matah bir şeysin de. Neyse. Ha, nasıl kız? Hmm, terbiyeli, edepli. Mutfağı on numara. Anaokulu öğretmeni. Boyu bir altmış dört bak. Ölçüleri de yüz beş, doksan beş, yüz. Ha, nasıl?
Yani ben bir elektrik alamadım babaanne, ne bileyim.
Bir çay içseydiniz oğlum.
Yani bana hitap etmedi, ne yalan söyleyeyim.
Sen Doruk.
Ya benim de hoşlantım olmadı babaanne. Yani ben şansımı başka adaylarda denemek istiyorum.
Ha, siz anca böyle eti kemiğine yapışmış tahta kurularına beğenin. Kadın dediğin iş görecek, güçlü kuvvetli olacak, tuttuğunu koparacak. Yaz. Fatma Nur Sevcan.
Fatma Nur Sevcan.
Ha.
Oo.
Ha?
Ben bir elektrik hissediyorum. Yani babaanne, kızın cebine.
Ne?
Ben bunu bir güzel ekleyeyim. Bir de üstüne dürteyim. Vallahi şahane.
Bana bak. Yüzük takmadan eklemek de dürtmek de yok. Terbiyesiz.
Fatma Nur gerçekten güzelmiş ama.
Ha, değil mi?
Çok fena.
<laughs>
Gerçekten. Ee, gene kolonya. <laughs>